Işıklarda duruyorduk işte, kırmızı ışık yanıyordu, adam durmadı. Transit sol şeritten çarptı adama, adamı şuraya kadar savurdu, kaçtı gitti.
Minibüs müydü abi?
Minibüstü, panelvandı. Yani beyaz bir arabaydı. Ama plakasını görmedik.
Yolda
Şimdi gördük desem yalan olur.
Siz de yayadan bekliyordunuz.
Yo yo biz ışıklarda bekliyorduk arabayla.
arabada.
Yani normal kırmızı ışık yandı, durdum. Ama solumdan geçti, hiç fark etmedim bile. Nasıl geçti, nasıl vurdu, son dakikada geçti.
Adam
Kırmızı ışık ihlali mi yaptı?
Aynen. Adam kırmızı ışıkta geçti.
aynen öyle. Adam ya yeşil ışık yanıyor.
Şimdi karşı tarafa yeşil yanıyor ya. Burada kırmızı yanıyor. Adam demek karşıyı fark etti. Buraya fark etmedi. Tam gaz geçti gitti. Yani süratliydi de.
Adam hatta e, minibüsü fark edince koşmaya çalıştı. Zaten fırlattı oraya. Çok feci.
Sağdan devam edeceksin. Sağdan, sağdan, sağdan.
Tamam abi.
dört yüz altmış üç.